İlk kırk gün bir yandan da bizim lohusalık depresyonu dediğimiz annenin kendini yönetmekte zorlandığı, yani düşünebiliyor musun? Belki de hani o kadınlığın farklı bir boyutu.
Hı hı.
Yani eski bireyselliğine hoşça kal dediği, o kadınlığın yasını tuttuğu, bir yandan işte koca koca o böyle memeler, süt verme, bir yandan birçok baskı.
Hı hı.
Yani evde karı koca olan durum artık karı koca bebek oluyor. Yani hem karı koca hem anne baba olmak. O yüzden de bence burada önemli olan mama veya, veya süt değil. Yani burada önemli olan annenin durumu. Yani annenin duygusal süreci. Eğer anne kendini iyi hissederse, çünkü o aslında sıfır altı ay sadece biz, e, sizin için çok beslenme, çünkü gerçekten de çocuğun hayatta kalması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bir yandan da bence orada güven var.
Evet.
Yani emzirirken ya da meme, mama verirken işte o sıradaki bebeğiyle kurduğu göz teması, ten teması, mimikler, o kahkahalar.
Hı hı.
Aslında bunlar o kadar önemli ki çünkü çocuk annenin yüzüne bakarak tutunuyor.